Bakın, kanuna göre çalışmaları yapmak zorunda e, emniyet müdürlükleri, valilikler, yani belediye valilik e,
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. <coughs> Şu an yüzümü göstermek istemezdim.
Onlar bütün devlet kurumlarından bu bilgileri alıyor.
İsterdim. İstemezdim.
Belediye yapamazsa yani var bir yani e, bunu devlet derhal, derhal adım atmalıydı.
İsterdim ama haklıyım. O yüzden göstermeyeceğim. <laughs> Zaten ekranı tam görün.
Yani neden bu kadar bekleniyor? Neden?
Ee, video on beş dakikadan uzun olduğu için uzun olursa yüklemiyormuş.
Bilmiyorum. Dosyalarında Beşiktaş'ın düzenlenen Anayasa'nın operasyonları reddetti. Bu göz değil, değil.
Şey.
A K P dönemindeki örgüt üyelerini işten çıkaran biziz açıklamasını yaptı.
YouTube yüklemiyormuş.
Terör örgütü Serpil Kızıl'ın belediyeye işe alındığı dönemde belediye olmadığı işten çıkanlar ne oldu?
O yüzden vallahi bir sekiz. Vallahi iki tur falan atabilirim. Vallahi bilmiyorum.
Güldürdü. Ben önceki dönemde Büyükşehir Başkan Belediye'de kayyum döneminde de İstanbul Yargıtay'da yargılanmalıdır. Tartışma süreci sadece çok
Free Fire'da Pro'yu,
Tabii ki
P U B G'de noob'um. Neden olduğunu bilmiyorum.
devlet adalet.
Hatta biliyorum. Çünkü P U B G'ye daha yeni başladım.
Ve bu topraklarda bizim milletimiz adalet konusunda çok hassas bir millet. Yani gerçekten adalet devletin temelidir. Ee, ve e, bu yüzden e, eğer böyle bir şey başlatılıyorsa o zaman öncelikle eşitlik ilkesi kapsamında bakılmak zorunda.
Allah Allah. Allah
Tabii ki. C H P Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Ateş
Arkadaşlar biraz bekleyeceğiz mecbur.
Ekrem İmamoğlu açıklamalar yaparken son İşleri Bakanlığı'nın kararını ve gerçekleri nasıl ele aldı dinleyelim.
Arkadaşlar biraz sabredin ne olur. Çok az sabredin bak, çok çok az. Çok az, bir, biraz sabredin arkadaşlar.
Tabii ki öncelikle şunu arz etmek istiyorum.
Heh.
Bir insanın kardeşi FETÖ'yle iltisaklı diye o da FETÖ'yle iltisaklı kabul edilemez.
Heh, tamam, şimdi arkadaşlarım varsa davet edeyim.
İlkesi var.
Ejder Pro bir de Esra.
Engellerini
Ha yok, Ejder Pro oynamıyor, oynamıyor.
ya da kimsenin
Ejder Pro oyunu açık bırakmış o yüzden.
kimsenin
Normalde oyunda değil.
kimsenin biliyor.
Şu an.
Herkesin
Bak şu arkadaşımı çok seviyorum vallahi.
Bu insanlar mahkeme kararı
Şunu ee, Spiderman, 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 Spiderman.
ama acı olarak kararlarını başarısı,
Spiderman bu. Bu kız değil ama. Vallahi bu kız değil.
insanların bir
Erkek normal. Bir de Witch Cat değil. Bu karakter, bu Spiderman'in iki tane hesabı var. Bir tanesi bu Spiderman. Diğeri de şu.
bir
Yani Witch Cat.
M B D'de
Bu trajikomik bir durum oluyor. Memleketin çok önemli işleri var.
Onlar da bu.
Ve
Bu hayır.
Muharrem Erkek de memleketin çok önemli işleri vardı.
Witch Cat. Allah. Ha bu.
Gerçekten de geçim süresi, geçim oluyor.
Bu.
Bir yıl
Seviye otuz yedi.
Muharrem Erkek
Ben otuz dokuz muyum artık, kırk mıyım neyse.
siyasette bir ayrılığı olan
Ben on
Üçüncü
Arkadaşlar şarjım bitiyor. Bence şarjım yedi. Bence şarjı takayım ben bunu. Hala birisi gitmedi mi?
iki yüz altmış milletvekili bir
Ne iyi şerbet yapayım mı?
yani muhalefetin de desteğiyle erken seçim kararı yönetemez.
Şimdi arkadaşlar e, bence yalnız kurt oynayalım.
Muhalefetin yetmedi. Bir anda iki yüz elli seçimde. Ama bütün çok çok dolar bir
Bir dakika tabletimi şarjı takayım.
istisnası var. İkinci bir seçim iki bin altmış yirmi yedide bir erken seçim.
Şarjı çok az biterse aa, video falan çekemem.
Üstelik yirmi üç maddesi kanunun
Çok yorgunum. Ay.
Açıkça diyor ki sadece M B D'ye yapılan değişiklikler hükümet seçimi
Evet,
telefonik bir değişiklik yapıyorlar. Yani
heh.
uygulanıyor. Dolarda sıfırlanıyor. Ayrıca bu kadar önemli bir konuda devrenin sıfırlanması gibi bir şey anlaşılsaydı, gerçekten garanti de Niçin bu anayasa değil?
Evet, başlayabiliriz. Lan. Lan nereye?
on sekiz maddeli büyük anayasa kanun
Başlıyor. İki dakikada başlıyor zaten.
Ayrıca şunu da bakın söylemek çok önemli.
Ha, başladı. <laughs> üç saniye geçti.
Demokratik düzenin muhafazalarının en önemli kurallarından biri her zaman katı süre kısıtlamalarıdır yürütmede.
<coughs>
Bakın dünyada başkanlık olsun, yarı başkanlık olsun, parlamenter sistem olsun, ister halk seçsin, ister her yerde çok vacip bir dönem kuralı vardır.
M P beş güzel değil ya. O pompalıyla ben çok iyi oynuyorum. Bak vallahi pompalı kralıyım ben sanki de.
Fazla fazla
Oraya gidecekleri için.
çok çok az ülkede daha fazla döneme ihtiyaç e, hak var. Mesela Venezuela, Belarus, Costa Rica, bunların hiçbiri de zaten demokrasi olarak görülmüyor.
Aferin.
Venezuela yıllardır hiperenflasyonla boğuluyor.
İki dakikada. İki dakikada pişik yapıyor. Gel lan. Aa. Ya.
Ülkelerden bağımsız ülke üzerinden söylüyorum. Gerçekten de neden? Bakın neden bu çok önemli? Çünkü Çok uzadığında bir güç zehirlenmesi yaşanıyor. Ve güç zehirlenmesi yaşandığında iktidarlar devletin kaynaklarını daha fazla kullanmaya başlıyor. Daha denetimsiz bir ortam olmaya başlıyor. Ve en son
Ya oğlum.
bu yüzden kısa süre getirilmesi hayati konudur.
Kafasına da tam şeyini koymuş Allah'ım ya.
Ve zaten anayasanın da öngördüğü budur yani.
Siz önümüzdeki günlerde, haftalarda, aylarda bu tartışmayı daha fazla duyar ve yaşar mıyız?
Bıçak almasın adam değilsin. Ay bıçak diyorum ya.
Tabii bakın bir örnek vereyim.
Sniper almasın adam değilsin.
Mesela A B D'den bir örnek vereyim.
Asla adam değilsin.
Bu birçok ülkede geçerli. Ee, George Washington, işte kurucu babalarından Amerika'nın iki dönem seçiliyor. Üçüncü dönemde seçilebilir. Herkes ısrar ediyor. Çünkü çok popüler hala. E, diyor ki hayır, üçüncü dönem yapmayacağım çünkü krallığa dönüşüyor.
Şing şong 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 şing şong şong. Şing şong şong şing şong no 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 no.
Milliyetçi demokrasimizin hayatta kalması buna bağlı.
Digarish gagagonia.
Ve ondan sonra yüz altmış beş yıl boyunca anayasada hiçbir kural yok.
Digadish gagangonia.
Yasak olmuyor.
Utmiatska konia.
E, ta ki F D R elli bir kadar ve işte İkinci Dünya Savaşı şartları.
Oo! Kıl payı.
bin dokuz yüz elli birde Kongre yirmi ikinci tadil maddesini geçiyor.
Abi. I am not.
Ama yüz altmış beş yıl yasak olmayan zamanı demokratik düzen bozulur diye kimse üçüncü kez aday olmuyor.
Digarish gagagonia.
Yani
Digarish gagagonia.
dünyanın en popüler başkanı da gelse en fazla
Headshot. Digarish gagagonia.
Gelenek
Nasıl oldu?
Çünkü bu devleti koruyor. Yoksa çok uzun süre boyunca çünkü parti
İlk önce ben atmadım mı? Digarish gagagonia.
tamamen bitiyor, demokrasi başlıyor.
Umia kagonia. Of, Groza'yı çok severim.
Bu yüzden iktidar değil, ilkelerle ilgili.
<coughs>
Peki o zaman Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bizi doydu mu acaba?
Ben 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 Groza. Oo, sniper.
Yok, kesinlikle hayır.
Digarish gagagonia.
Bakın ben altı yıl önce iki Aralık iki bin on altıda tartışmasında oturmaya başladım.
Bak Groza'nın e, boyu kısa ama sniper'ın boyu çok uzun.
Ben ekonomi içinden gelen bir avukatım.
Neden? Neden öyle bir şey var yani?
Ve hep şunu söyledim, ısrarla söyledim.
Şunun boyuna bak.
Bu anayasayla ekonomimiz çok kötü etkilenecek.
Şunun bu. Allah.
Yani beni tanıyanlar programlarda da
Ya oğlum ya.
biliyordum ki bu sistemin güven vermeyeceğini. Bakın bir, e, hiç yani benzeri olmayan bir sistem. Hani demokrasi öyle yani tam başka bir e, şey yani bir tarifi yok.
Oğlum kafa atmaya çalış. Ben az kalsın kafa atıyorum.
Tek kişi sistemi. Bütün yetkilerin bir şekilde bir şekilde tek kişiye verilmesi sistemi. Ve böyle sistemler güven vermez. Bakın e, iki örnekten vereceğim. Enflasyon ve işsizlik. Son iki enflasyon.
Of.
Size hatırlatalım. Yani bu sisteme geçmeden enflasyon yüzde sekiz Şimdi yüzde yüzün üzerinde.
Bara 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 bi ba ba bara. Ba ba bara.
Ha, dünyada Covid'den dolayı yüzde ama
Ben daha fazla kişinin canını azalttım.
seksen dört seviyesi.
O E C D Avrupa ortalaması yüzde on civarı bir enflasyon.
Covid'den dolayı ülke öne çıktı. Bizde yüzde yüzün üzerinde. Aynı şey değil, biz dünyanın en yüksek enflasyonuyla boğuşuyoruz. Beşinci en yüksek enflasyon. Neden oldu? Paramızın değer kaybıyla. Ana sebep bu, kur. Peki o neden oldu? Bir, e, bu anayasa geçtikten sonra değer kaybetmeye başladı paramız. Çünkü güven vermez, güçler ayrılığı, denge denetim olmayan bir sistem. seksen dört milyonu böyle yönetemezsiniz. Bu sistem güven vermedi. Paramızdan uzaklaşma başladı. Peki sonra ne oldu? E, Merkez Bankası görev tanımına aykırı e, kararlar almaya başladı. Rasyonel olmayan kararlar. Bu nasıl mümkün oldu?
Digarish Gagagonia.
Bir bağımsızlık vardı, kurumsal yapı, Merkez Bankası bu atıyor, kanuni gerekçesi yok, e, liyakat kriterleri iptal edildi. Yani bu e, enflasyonu tetikleyen irrasyonel kararlar bu sistemden dolayı oldu.
<laughs>
O bir.
Beş dakikada artık ne yapabiliyorsak yapalım arkadaşlar.
İkincisi, yönetimleri maaşlar da çok düştü.
Zaten bir şey yapamayız şu ana kadar. O zaman
Tarım iş liderleri.
görüşürüz, bye.
Ee,